Vay be Hilmi abi. Demek yurt dışına açılıyorsun ha.
Çok şükür çocuklar. Global ticaret uzmanımız Mehmet Bey olmasa biz bu işi hayal bile edemezdik.
Ne demek Hilmi Bey? Biz her şeyi beraber başardık.
Ya Hilmi abi, bu bizim milli meselemiz.
O zaman dağ başını
duman almış,
gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksü dinlesin. Sen adımlarla her yerindesin. Sesimizi yer göksü dinlesin. Sen adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Akbanklı ihracatta da farklı. Siz de dünyaya açılmak, ihracatla büyümek istiyorsanız Türkiye'nin dört bir yanındaki global ticaret uzmanlarımızla yanınızdayız. Türkiye'nin geleceği için yürüyelim arkadaşlar.